Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritalarda Türkiye'de görülen iklim tipleri ve Türkiye'nin coğrafi bölgeleri gösterilmiştir. Bu haritadan yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi Türkiye'de görülen iklim tiplerini daha iyi anlatayım diye bu soruyu seçtim. Bir bakın bakalım. Şimdi bir kere Karadeniz iklimine bakıyorum. Burada lejantım var. Önce yanlış şeyleri söylüyorum, dikkat edin. Karadeniz iklimi sadece Karadeniz bölgesinde görülür. Hayır. Karadeniz iklimi bakın Karadeniz bölgesinde de var ama Marmara bölgesinde de var. Dolayısıyla bu yanlış bilgi. Bir yanlış daha söylüyorum. Karadeniz bölgesinin tamamında Karadeniz iklimi görülür. Bakın bu da yanlış. Karadeniz'de olup da deniz görmeyenler var. Bakın Çorum da Karadeniz bölgesindedir. Gümüşhane ve Bayburt da Karadeniz bölgesindedir ama bunların Karadeniz iklimiyle bir alakası yok. Peki bir yanlış daha söylüyorum. Akdeniz iklimi sadece Akdeniz bölgesinde görülür. Hayır. Marmara'nın güneyinde, Ege'de, Akdeniz bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu'nun batısında da Akdeniz iklimi görülür. Bir yanlış bilgi daha. Akdeniz bölgesinin tamamında Akdeniz iklimi görülür. Bakın bu da yanlış. Dikkat edin. Deniz görmeyen Akdenizliler var. Burdur, Isparta Akdeniz ilidir ama Akdeniz ikliminin etkisinde değildir. Karasallık daha ön plandadır. Unutmayın. Peki şimdi bu bilgilerle sorunun çözümüne bir başlayalım. Anlatıma da devam edelim. Karasal iklim tüm coğrafi bölgelerde görülürmüş. Bakalım. Evet, İç Anadolu bölgesi zaten karasal. E, Doğu Anadolu bölgesi de karasal. Güneydoğu Anadolu bölgesi de karasal ve denize kıyısı olan diğer bölgelerin de deniz görmeyen yerleri var. Mesela Gümüşhane ve Bayburt Karadeniz bölgesindedir ve karasaldır. Burdur, Isparta Akdeniz bölgesindedir ve karasaldır. Ege bölgesinin içerisinde Afyon, Uşak, Kütahya Ege bölgesindedir. Akdeniz ikliminin etkisinde olmaları gerekiyor ama karasal iklim koşulları etkilidir. Misal Edirne taraflarında karasal iklim vardır Marmara'da. Bilecik taraflarında yine karasal iklim vardır. Dolayısıyla bu doğru bir bilgi. Türkiye'de en geniş alanda görülen iklim tipi karasal iklimdir. Bütün coğrafi bölgelerde görülür. Peki neden üç tarafın denizlerle çevriliyken bu kadar geniş alanda karasal iklim var? Çünkü kuzeyde ve güneyde kıyıya paralel uzanan dağlar var. Bu dağlar nemli iklimin iç kesimlere sokulmasını engeller. Bunu eledim. İklim çeşitliliği en fazla olan bölge Marmara bölgesidir. Bakalım Türkiye'de üç tane ana iklim var. Karasal iklim, Karadeniz iklimi ve Akdeniz iklimi. Bak arkadaş, Marmara'nın kuzeyine çıkarsan İstanbul'un Şile'sine vesaire gidersen Karadeniz iklimini görürsün. Marmara'nın güneyine geldiğinde Bursa, Gemlik vesaire Akdeniz iklimini görürsün. Edirne taraflarına, Bilecik taraflarına geldiğinde de karasal iklimi görürsün. Türkiye'de iklim çeşitliliğinin en fazla olduğu coğrafi bölge Marmara bölgesidir. Eledim. Ege bölgesinde Akdeniz ikliminin Akdeniz bölgesine göre iç kesimlere daha çok sokulduğuna bakalım. Türkiye'nin genelinde dağlar Doğu batı yönünde uzanıyor. Bak Ege'de de böyle uzanıyor. Akdeniz'de de. Ama ne oluyor? Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için nemli iklim bunların arasından içeriye doğru sokulabiliyor. Peki Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı için ne oluyor? Nemli iklim, Akdeniz iklimi içeriye doğru sokulamıyor. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. Bunu da aldım. Karadeniz ikliminin yalnızca Karadeniz bölgesinde etkili olduğuna diyor. Dikkat edin, iddialı cümlelerin, kelimelerin altını çiziyorum. Bakınız Karadeniz iklimi sadece Karadeniz bölgesinde değil, Marmara bölgesinde de etkili olur. Hatta Karadeniz iklimi tanımlarken şöyle diyoruz. Karadeniz kıyı kuşağı boyunca görülür. Bakın Marmara bölgesinde Karadeniz'e kıyısı var. Dolayısıyla D seçeneği yanlış. Güneydoğu Anadolu bölgesinin batısında Akdeniz ikliminin etkili olduğuna diyor. Bakalım Güneydoğu Anadolu bölgesinin batısında, şu renkte göstereyim. Güneydoğu Anadolu bölgesinin batısında Akdeniz iklimi etkili. Çukurova'nın varlığı, buradaki Amik Ovası'nın varlığı Akdeniz ikliminin oradan içeriye doğru sokulmasına yardımcı olur. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı da D seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.